Selamünaleyküm. Ürünümüz 12 diş kilometre dişlisi. Şimdi bu kilometre dişlilerinin tersini düzünü ayırmanın şeklini, yordamını anlatalım istedim. Bizim en çok müşterilerde kilometre dişlisi numune istediğimizde zaten olay sarpa sarıyor. Tamirci sökmek istemiyor. Araba sahibi tamirci sökmeyince ne yapsın? Dişliyi çıkaramayınca. Yani diş sayısı sökülmeden zaten belli olmuyor. Diş sayısı illa sökülünce belli oluyor. Ama gene de ters diş, düz diş söktürdüğünüz dişliyi. Eğer burada bu şekilde bir delik veya komple yarık varsa, bir videoda daha anlattım onu, farklı bir markada burası yarıktır. İçerideki mil gözükür. Anka kendisinin ters dişli modelini ayırmak için buraya delik yapmış. Bu komple kapalıysa, burada delik veya yarık yoksa o kilometre dişlisi düz diştir. Hiç buralardan evirip çevirip bunun ne tarafa dönüyor, bu ne tarafa dönüyor'ya gerek yok. Basitçe anlatıyorum. Arabada montajlı halini bilmiyorum. Altını çizeyim. Böyle de takılı olabilir arabada, böyle de olabilir. Yani her yönde olabilir. Burada esas almamız gereken konu montaj civatası bu şekildeyken, montaj civatası bu şekilde yukarı bakarken, tombul taraf sağdaysa, videoya göre konuşuyoruz şu an. Montaj civatası yukarı bakıyor, tombul taraf sağda. Bu ters diş demektir. Tombul taraf sola geçerse düz diş olur. Diyelim ki arabada bu şekil takılı veya bu şekil takılı. Her halükarda montaj civatasının sağı tombul taraf ise bu ters diş. Montaj civatasının solu tombul taraf ise bu düz diş demek. Sökülmüşse zaten basit, dişi saymak için söküyorsun. Burası komple kapalıysa düz diş, yarık veya bu şekilde delik varsa ters diş yapar. Ürün bu şekilde. Böyle bir bilgilendirme videosu çekelim istedim. Hem insanlar bilgilensin, hem bilmeyenler bir şeyler öğrensin. Yeni nesil pek bilmez bunları. Tersini, düzünü, ayırmasını bilmezler. Yani biz de artık tecrübeleri bu şekilde aktaralım. Her halükarda montaj civatası sağındaysa ters diş, solundaysa düz diş. Evet. Bu da böyle bir bilgilendirme videosu olsun.